Evet arkadaşlar, yeni bir tarifle karşınızdayım. Yemeğin ismi yığın dibi yemeği. Yığın dibi yemeği. Yani buğday biçerken eskiden nenelerimiz bu yemeği yaparmış. Az malzemeli. Gördüğünüz gibi soğanım var. Domatesim, kabuklarını soydum. Biber, 2 yumurta, ufak böyle 3 diş sarımsak, 2 kaşık biber salçası, sıvı yağ, tuz arkadaşlar. Burada da yemeğe koyacağım suyum kaynıyor. Tüm malzemeler bu kadar arkadaşlar. Yemeğin ismi yığın dibi yemeği. Bunu teyzemin kızından Necmiye ablamdan öğrendim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Eski bir tarif, nenelerden gelen bir tarif arkadaşlar. Soğanlarımı şimdi doğramaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, yığın dibi yemeğimizin soğanlarını doğruyorum. Yıkadım, suya koydum. Şöyle uzun uzun arkadaşlar, büyük büyük. Az malzemeli bir yemek arkadaşlar. Eskilerden gelen bir lezzet. Böyle ortadan kesiyorum. İster böyle de doğrayabilirsiniz arkadaşlar. İster tahtada da kesebilirsiniz. O size kalmış. Tüm soğanlarımı böyle doğrayacağım arkadaşlar. Aynen bu şekilde doğramaya devam arkadaşlar, bitene kadar. Evet arkadaşlar, ocağımızı yaktık, tenceremizi koyduk. Bismillah diyerek yemeği yapmaya başlıyorum. Domateslerimi doğradım, biberimi doğradım, sarımsak. Hepsini hazırladık. Soğanlarımı doğradım. Yağımı koyuyorum. Bismillah. Biraz ısınsın arkadaşlar yağımız. Soğanlarımı böyle doğradım arkadaşlar. Ortadan bölerek domateslerin kabuklarını soydum. Biberi doğradım. Sarımsak 3 diş. Lezzet verir. Sarımsağımızı koyduk arkadaşlar. Biberimi de koyuyorum.
Ocağın altını biraz kısıyoruz. Tencere yanmasın. Şöyle salçamı koyuyorum arkadaşlar. Soğan yemeği arkadaşlar ama eskiler bunu işte et olmadığı için yumurtayla yaparmış. Buğday biçerken onun için yığın dibi yemeği koymuşlar ismini. Ben de aynı isimle, aynı tarifle yapıyorum. Eskilerin tarifleri şaşmaz. Lezzetli olur her zaman. Soğanını veriyorum. Soğanlar biraz kavrulsun, domatesi vereceğim. Tuzunu verebiliriz arkadaşlar. Kavururken verdiğimiz zaman daha lezzetli olur. Şöyle. Tuzunu da verdik. Kavurmaya devam. Bu kalmış arkadaşlar, görmemişim. Onu böyle çıkaralım. Burada da suyumuz kaynıyor. Altını söndürelim. Yemeğe koyacağım arkadaşlar. Böyle kavurmaya devam arkadaşlar. Soğanlar biraz kendini çekene kadar kavuracağım. Sonra domatesini vereceğim arkadaşlar. Soğanlar bayağı kavruldu. Domatesi verebiliriz artık. 10 dakika oldu kavuruyorum. Karabiber de vereceğim arkadaşlar. Biraz karabiber de güzel yakışır soğana.
Domatesiyle biraz pişecek arkadaşlar. Sonra suyunu ilave edeceğim. Suyunla da kaynayacak. Ondan sonra iki yumurtayı en son artık söndürdüğüm zaman yemeği yumurta kıracağım iki tane. Yumurtaları da eskiler et niyetine kullanırmış. O zamanlar et olmadığı için. Şöyle bir güzel kavrulsun. Domateslerle de güzelce soğanlar kavruldu. Suyunu verebilirim. Yeter ki evde soğan domatesiniz olsun. Başka malzemeye gerek yok. Bu yemeği yapabilirsiniz. Suyunu veriyorum. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Bu su az geldi. Biraz daha su vereceğim. Soğanlar pişene kadar da kaynayacak. Kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle ocağın altını biraz kısalım. Çok açık. Etrafı da dağıtmayalım. Oralarını da toparladım arkadaşlar. Bir taraftan yemeği yaparken bir taraftan dağınıklığı da topluyoruz. Şöyle yarım kapatalım. Orta ateşte kaynasın yemeğimiz. Mis'in mutfağı her zaman mis gibi arkadaşlar. Derli toplu. Bir kahve yapıp balkona çıkabilirim arkadaşlar dinlenme. Bir Nescafe yapıp yemek kaynarken ben bir mola vereyim en iyisi. Bir yorgunluk atalım. Yemeğimiz kaynıyor. Kahvelerimizi yapalım.
Misler gibi Cennet Kafe'ye çıkalım arkadaşlar. Her şey yerine. Eşimle birlikte bir kahve içelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi misler gibi kaynıyor. Bakalım siz de beğenecek misiniz arkadaşlar? Kısık ateşte yavaş yavaş kaynasın. Ben Cennet Kafe'ye arkadaşlar. Yemeğimiz ateşte pişiyor. Biz de eşimle Cennet Kafe'de kahvelerimizi içiyoruz arkadaşlar. Dinlenme molası. Hadi bize afiyet olsun. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Yemeğimiz için yumurtaları kırdık. Biraz karabiber koyalım. Biraz da tuz. Lezzetlendirelim yumurtaları. Şöyle güzelce çırpalım. Yemeğimiz de bayağı kaynadı. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şimdi son aşamasına geldik. 2 yumurtayı karabiber, tuzla çırptım. Yemeğe veriyorum arkadaşlar. Ben anıldığı isminle söyledim size. Yumurtalı soğan yemeği de diyebilirsiniz. Eskilerden bir gelen lezzet bu arkadaşlar. Nenelerimizin yaptığı, etin bol olmadığı zamanlar bu yemeği yaparmışlar yumurtayla. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bizlere de afiyet olsun.
Yemeğimiz oldu arkadaşlar. Misler gibi, buz gibi ayranımızı da yaptık. İstediğiniz kadar tuz azsa tuz, karabiber gene kullanabilirsiniz. Bu yemeğe gidiyor. Harika bir yemek oldu. Yapan herkese afiyet olsun.